Herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Razer'ın en sevdiğimiz serilerinden biri olan Viper'ın yeni bir mouse'unu inceleyeceğiz. Viper V iki Pro karşımızda. İsterseniz gelin teknik ve tasarım detaylarından önce bir kutu içeriğine bakalım. Kutusunu hemen yanında her zaman alışık olduğumuz bu stickerlardan açıyoruz. Şöyle kenarından şöyle çektiğimde direkt şöyle yapıştırayım. Diğer tarafına da aynı şekilde sticker'ımız var. Şöyle bunu da çıkarttım. Direkt olarak üste doğru kutumuzu açıyorum. Ve beyaz rengiyle oldukça şık gözüken Viper V iki Pro karşımıza çıkıyor. Şöyle mouse'umu kenara aldım. Hemen kutunun alt kısmından devam ediyorum. Şöyle bunu kaldırdım. İçinde bir iç kutu çıkıyor. Bu kutunun içerisinde örgülü bir şekilde Razer'ın mouse'unu şarj etmemize yarayacak bağlantı kablomuz yer alıyor. Hemen onun diğer tarafında ise <clears throat> Razer'dan alışık olduğumuz karşılama metnimiz ve mouse'u daha iyi kavramamızı yarayan grip tape'lerimiz çıkıyor. Son olarak da bir siyah kitapçığımız var. Bu kitapçığın arasından en merak edilen şeyi tekrar çıkartıyorum. Razer logoları yine içerisinde bulunuyor. Hemen kutunun diğer ucunda ise şöyle bunları koyduktan sonra çıkartayım. Burada wireless bağlantı adaptörümüz ve diğer tarafta ise bağlanacağımız cihaz mouse'umuzdan uzaksa kablosuyla beraber uzatmamızı sağlayan bir adaptör yer alıyor. Bu adaptör sayesinde sinyalin ulaşamadığı yerlere kolaylıkla mouse'umuzu kullanabiliyoruz. Şimdi isterseniz gelin mouse'umuzun teknik ve tasarımsal detaylarına bakalım. Ben şöyle önümü toplayıp hemen geliyorum. Evet, ilk olarak tasarım tarafıyla başlamak istiyorum. Tasarımımız yine Viper'dan alışık olduğumuz bir dizaynla geliyor. Bu dizaynın herhangi bir diğer modellerine nazaran bir eklenti bulunmuyor ama kilit noktaları var. Bu kilit noktalarına videonun ilerleyen kısımlarında değineceğim. Şimdi isterseniz gelin bir tuşlarına bakalım. Tuşlar tarafında Gen üç Razer Switch kullanılmış. Bu oyuncuların en çok sevdiği switchlerden birisi. Çünkü hata payı oldukça düşük bir switch. Yani double click'in önüne geçen bir switch. Bu sayede daha doğru hamleler yapabiliyoruz. Yine ortasında rule tuşumuz var. Rule tuşumuzun etrafını tırtıklı bir yüzeyle kaplamışlar. Bu sayede daha kolay bir şekilde kaydırabiliyoruz. Alt tarafına baktığımızda P T F E skatezlerimiz gayet başarılı. Hemen yanında bir güç butonu, optiğimiz yer alıyor. Ön tarafında ise tip C'den şarj edebileceğimiz bir portumuz bulunuyor. Hemen son olarak üst tarafına baktığımızda klasik Razer logosu yine üstüne işlenmiş. Hemen tasarım tarafından bahsettik. Teknik tarafına biraz da değinelim. Alt tarafında Focus Pro otuz K sensör yer alıyor. Bu Focus Pro sensör tamamen Razer tarafından üretilen bir sensör. Biliyorsunuz bir önceki nesli olan Focus Plus'tan daha fazla D P I aralığına sahip ve daha güçlü bir sensör olduğunu söylememde fayda var.
Bu sensörün tarama hızına gelirsek tarama hızımız yedi yüz elli I P S oranında ve raporlama hızımız ise dört bin hertz. Yani bu standart olarak bin olarak alıştığımız hertzin tam dört katı daha güçlü bir mouse'tan bahsediyoruz ve bu sayede her ufak hamlemizi dahi bilgisayara direkt olarak iletebiliyor. Bunun yanı sıra ayrıca yetmiş G hızlanma oranında da sahip. Şöyle mouse'umu masama koyduğum zaman tırtıklı bir yüzeyle çekim yapmama rağmen skatezlerle beraber optiğimizin gayet iyi işler çıkartacağını burada görebiliyoruz. Synapse üç uygulaması üzerinden tuşlarımızı özelleştirebiliyoruz. Yani makrolarımızı atayabiliyoruz. Bu sayede kısa yollarımızı kolaylıkla mouse üzerinden kullanabiliyoruz. Üstünde bulunan beş aktif tuş da Synapse üzerinden programlanabiliyor. Switchlerinden bahsetmiştim. Bu switchlerin tam doksan milyon tıklama ömrü var. Tabi bu değer değişiklik gösterebilir ama genel yapılan testlerde doksan milyon olduğu Razer tarafından bildirilmiş. Ayrıca mouse'umuzun elli dokuz gramlık bir ağırlığı mevcut. Bu ağırlıkta aslına bakarsanız profesyonel olarak e-sporla ilgileniyorsanız oldukça iyi bir değer. Yani mouse'un uzun süreler dahi kullansanız elinizi yormayacak bir ağırlıkta. Siz de Viper V iki Pro'nun daha fazla teknik detayına ve satın alma bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.